Destek Hali on birinci sınıf kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa İldemir. Y K S iki bin yirmi altıya on beş küsür ay kaldı. Belki on dört ay kaldı. Ne zaman izliyorsan hiç önemli değil. Artık biz Y K S öğrencisiyiz ve, ve ben de bu zamanlar on birinci sınıf olsaydım neler yapardım? Ders ders programımı nasıl hazırlardım? Okulu nasıl dinlerdim? Dershaneye gidiyorsam nasıl kullanırdım? Dönüş yolunda otobüsü nasıl kullanırdım? Bunların hepsini anlatacağım. Kendi on birinci sınıfımı da anlatacağım. Hatalarımdan da bahsedeceğim. Yani bu videonun tamamını izlemeniz gerçekten geri kalan on beş ayda sizin derece yapmanız noktasında size çok güzel fikirler verebilir. Kendi eksiklerimizi çok güzel fark edebilir. Balık tutmayı, derece yapmayı, kendi eksiklerimizi fark ettirmeyi ve bu eksikleri kendimize özel yöntemlerle çözmeyi bu video size öğretebilir. O yüzden başlayalım arkadaşlar. Ben öncelikle kendi on birinci sınıfımı ve bu geri kalan son üç aylık on birinci sınıf serüvenimi anlatmak istiyorum. Arkadaşlar ben on birinci sınıfta dershaneye gidiyordum ve okulda ve dershanede işlediğim şeyleri gerçekten çok güzel bir şekilde öğrenmeye çalışıyordum. İlk olarak yaptığım şeyler o günün tekrarı ve gerçekten ödevleri tamamlamak oluyordu. Çünkü sadece ödevlerle derece yapılmıyor. Belki yapanlarınız vardır ama herkes o kadar zeki, herkes o kadar hızlı anlayamıyor. O yüzden ekstra kaynaklara ihtiyaç duyuyoruz. Benim o yüzden ilk olarak yaptığım şey tabii ki de okulu ve dershaneyi çok güzel dinlemek. Anlamadığımda arkadaşlarıma ve hocama sormak ve dersi derste öğrenmeye çalışmak. Çünkü ben sekiz saat o okula gitmek zorundaysam bunu vakit kaybı olarak değerlendirmemem lazım. Okuldaki hocam bana hitap etmese de, bana göre iyi anlatmıyor olsa da ben ondan da bir şeyler kapabileceğimi biliyordum. Ki bunu tabii ki ben de mükemmel yapmadım. Bazı hocalara önceden de hazırlanarak gitsem daha fazla verim alabilirdim. Bunu da yapabilirsiniz. Birinci adımımız buydu arkadaşlar. Okulu ve dershaneyi çok güzel bir şekilde dinlemek. İkinci adımımız eve gider gitmez gerçekten tekrarlar yapmak, öğrendiklerimizi pekiştirmek ve geri kalan vakitimizde hem on birinci sınıfımızda tabii ki de bir sınav öğrencisi kadar yoğun çalışmamamız lazım. Kafayı da dağıtmayı öğrenmemiz lazım. Sosyalleşmemiz de lazım. O yüzden gider gitmez yaptığımız şeyler zaten bizi bir rahatlatacak. on bir konuları ve dershanede işlediğiniz hocalarınızı anlamıyorsanız T Y T'deki matematikte ve on bir ile bağlantılı olan temel konularda belki dört işlemde, belki ortaokul temelinizde eksiklikler varsa tabii ki sizin ekstra çalışmanız lazım ve T Y T matematikte bunu da kapatmanız lazım. Ki bunu ben size son üç ay kalsa da söylüyorum. Son dört ay kaldığında bile size bu maddeleri söylüyor olacaktım arkadaşlar. Çoğunlukla, daha doğrusu A Y T'ye odaklanmamız gerekiyor. Özellikle A Y T matematik, yani on birinci sınıfın matematiği ve on birinci sınıfın fiziği ve on birinci sınıfın kimyası on ikiye göre daha zor konuları içerebiliyor ki on ikiyi etkiledikleri için aslında bunları çok iyi öğrenmemiz çok önemli. O yüzden hem okuldaki hem dershanedeki hocaların önerdiği kaynaklar, ki biz de kaynak önerisi videosu çekmiştik, bunu şuradan görebilirsiniz. Ekstra bir iki kaynakta kesinlikle sadece ödev mentalinde değil de o iki kaynaklarla tarayarak ilerlerdim. Kalan vakitlerimde kesinlikle bir T Y T rutini, paragraf problem geometri sınavının altmış soruluk, T Y T sınavının altmış soruluk kısmını her gün çözmeniz anlamına gelir ve sınavın geri kalan kısmını da etkiler özellikle paragraf. Anlama yeteneğinizi geliştirir için paragraf problem geometride her gün çözmeye çalışırım ama tabii ki dershaneme, Sosyalleşmeme, okul durumuma, sınav durumuma bağlı olarak her gün olmaz, haftada üç gün olur, dört gün olur, beş gün olur. Bu tarz planlar yaparım ki örnek programları zaten şu an ekranda ve ben anlattıkça da aslında bu sistemi güzel bir şekilde görüyorsunuz. Ama ben bu son üç ay kesinlikle A Y T'nin daha önemli olduğunu düşündüğüm için rutinlerimi aksatmadan bunları ilerletirdim. Rutinleri tamamladığımda on birinci sınıf matematik, fizik, kimya, biyolojisini güzel bir şekilde götürdüğümde zaten sınavlar çok kolay gelmeli. Bunları yaptığımda fazla fazla kaynakla ilerliyorum. Geri kalan vakitlerimde T Y T matematikte konu anlatımda eğer bitirmediysem T Y T matematik konu anlatımı artı iki kaynak, bir kaynak taramaya başlardım ve kesinlikle sınav senesinde çözeceğim kaynakların aynılarını çözmezdim. Sınav senesinde güzel kaynakları bırakırdım. on birinci sınıfta biraz daha orta seviye, yine güzel ama on birde çözülmesi gereken kaynakları çözerdim. Özellikle T Y T matematik, geometri ve dil bilginizin, dil bilgisi o kadar şart değil ama güzel olursa yani öncelik sıralamasına göre dil bilgisini de ekleyebilirsiniz. T Y T fen de o kadar şart değil, yazın halledilebilir. Öncelik kesinlikle T Y T rutinleri, on birinci sınıf A Y T dersleri, yani on birinci sınıfın dersleri arkadaşlar. Ki zaten dersi çok güzel öğrendiğinizde, güzel bir sistematikte ilerlediğinizde, anlaya anlaya fazla kaynak çöze çöze gittiğinizde bunların hepsini kapatacak vaktiniz olacak. Ki kesinlikle haftada bir, belki iki, bazı haftalar iki olmak üzere T Y T genel denemeler çözüp benim hangi sınava hazırlandığımı görmem gerekiyor. Netlerimin düşük olması hiç önemli değil. on ikinci sınıfta ne kadar çalışman gerektiğini şimdiden bu deneme netleriyle, bu denemelerle öğrenmiş olacaksın. Ve A Y T'de de sürekli konu tarama testlerine, yani tabii ki de A Y T'ye giremeyeceksin ama on birinci sınıf konularını sürekli beraber bir şekilde bir deneme mentaliyle sınamak seni sınav moduna tekrar sokacak. Ve bence on birinci sınıfın son üç ayı öğrenmeniz gereken en önemli şeylerden biri de öğrenmeyi öğrenmek. Yani bir konunun mantığını gerçekten bilmem için benim kaç kaynak çözmem gerekiyor? Belki okulda dinlemem yetiyor ama dershaneye gitmem gerekiyor. Dershaneyi ben bu arada tercih etmem. Konu anlatım videolarıyla beraber götürdüğümde hangi hocayı izlemem lazım? Kaç tane soru çözüm videosu izlemem lazım? O soru çözüm videolarını nasıl izlemem lazım? Bütün bunların detaylarını zaten ilerleyen videolarda ben anlatıyor olacağım ama sizlerin de bunları uygulaya uygulaya, deneye deneye kendinize özel yöntemleri fark etmeniz çok çok önemli. Yani arkadaşlar ben on birinci sınıf olsaydım on birinci sınıf dersleri ve T Y T rutini öncelik olmak kaydıyla, sonrasında T Y T matematik ve geometri konu anlatım videoları ve kaynaklar, sonra belki dil bilgisi ve T Y T fen gibi giden bir ağırlıkla haftada bir iki genel deneme, ara ara Türkçe branş denemeleri, sosyal branş denemeleri T Y T rutinlerinde değiştireceksin. Paragraf, problem, geometri yerine bazen Türkçe denemesi, problem ve geometri çözeceksin. Bazen problem ve geometri yerine matematik branş denemesi sadece kırk paragraf çözeceksin. Bazen ALES paragraf çözeceksin tarzında bu tarz sistemler oluşturmaya başlayacaksın. Planını güzel bir şekilde yapacaksın ama sosyalleşeceksin. Sınav öğrencisi kadar kendini yormayacaksın ama ne kadar yorarsan da o kadar seneye rahatlarsın ki o streste bu rahatlamaya da ihtiyacın olabilir. Herkes bir yılda derece yapmıyor. Belki bir yılda yapacağın derecenin ilk bine ilk yüze girme noktasında bu üç aylık çalışmaların çok önem arz ediyor olabilir. Yani ben on birinci sınıf olsaydım öncelik sıralamamı ve neler yapmam gerektiğini bu şekilde özetledim sizlere. Sizleri çok seviyorum. on ikinci sınıf kanalımızda da seneye için bekliyorum Destek A Y K S kanalına. Oraya da gelin, oraya da sürekli içerik üretiyoruz. Bizden istediğiniz videoları da yorumlara yazın. Sizleri çok seviyorum. Çok çok kolay gelsin.